Türkiye ile Hollanda arasında Ekonomi ve Ticaret Ortak Komitesi, kısa adıyla JETCO olarak bilinen toplantıların dördüncüsünü yapmak üzere Hollanda Ticaret ve Kalkınma Bakanı Liesje Schreinemacher'in davetlisi olarak geldiğimiz dost ve müttefik ülke Hollanda'da sizlerle burada bir arada olmaktan ve bu toplantıya katılmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Benim için de tabii Hollanda, Avrupa yabancı bir yer değil. Bundan 40 yıl önce Amsterdam'a yüksek lisans yapmak üzere gelmiştim. Ve yaptım, tamamladım. Amsterdam Üniversitesi Avrupa Enstitüsü'nde. Allah nasip etti, 40 yıl sonra bir daha geldim. Bu sefer ülkemi temsilen Ticaret Bakanı olarak karşınızdayım.